Abi piç piç piç.
La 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 la.
Hı.
La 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 la.
Aynen
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Motor.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a
Bak hepsi oraya düşüyor. Bir takım da bize geliyor.
Vereyim abi silah.
Bir tanesini verebilirsen verirsin.
Buldun mu?
Verebilirsen de. Neyse tamam. Devam et. Sen uçaklara yardım et. Ben yardım et uçaklara, sıkıntı yok. Ben buldum gene.
Lan nasıl düşmüyor ya? Onun canı yok ha.
Abi.
Senin altındakinin.
Help!
Allah'ım ya.
Ananı avradını.
Yok abi patlamıyor bizim bomba ya.
Bak.
Nasıl patlamıyor?
Faruk gelmeniz lazım.
Patlamıyor bizim bomba ya.
Arkandayım Faruk.
Watch out! Watch out!
Oğlum
Ya şeyi değişemedim be.
Abi yok ki ya. Kurban olayım yok ki ya.
Şeyi değişemedim.
Yok ki.
Ev bıçak senin.
Önümde.
Allah'ım inşallah atla şey.
Hı?
Allah'ım ona inşallah şifa verir.
Bak biri burada.
Gel gel Cemil abi.
Biri ağaçta.
Ee, sağlığına tekrardan kavuşur inşallah.
Orayı orayı bırak, orayı bırak gel.
İnşallah çok çok geçmiş olsun.
Valla biri tam şeyde. Aha biri vuruyor onu.
Allah şifa versin. Ferhat benden gelseydin keşke ya.
Ya vurdular onu ya.
Canı sağ olsun.
Abi şeyi işaretlemişsiniz, oraya iniyordu.
Yok yok tamam neyse önemli değil. Yalnız bana gelebilirsen şeyden çıkıp, çünkü o e, karaktersizler bak
Sen neredesin ki? Ha.
I need a weapon.
Maylı kadar e, o karaktersizler direkt gelecekler Cemil Baba.
Şurada.
Bilginiz olsun.
Kim onlar?
Tamam gel buraya abi.
Bilmiyorum.
Araç bul gel.
Bilmiyorum da geliyorlar. O, yok yok.
O şey, şey yumruk adamlar mı diyorum. Ben isim gör, bakmadım gerçi.
He, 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 onlar onlar. He, karaktersiz. O kadar da önemli değil ya. Takmayarım da yani dikkat edin demek istiyorum. Anlatabildim mi? Da prim var ya, prim çok.
Aaron.
Şimdi işin içine prim, para, böyle bir şeyler girdiği zaman adam dostunu bile paraya satay abi. Ya bizim insanımızın en güzel özelliği yani o.
Hani demiyor ki la bu bizim dostumuzdur.
En güzel.
He, en güzel özelliği bizim insanımızın da. Onlar en güzel değil ya o özelliği. Paraya dostunu satmak. Arkadaşını satmak.
Vay şerefsiz ya.
Öyle. Artık siz küfür etmeyin bak. Kardeşim benim. İddia bittikten sonra da göreceksin.
İddiadan önce de böyleydik biz.
He, iddiadan önce de böyleydi yani.
Yo, iddiadan önce de böyleydik.
Evet.
Allah Allah.
Efendim.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ya bunlar hiç alışkın değilim bunlara böyle ben ya.
Allah ben de abi.
Ama niye Cemil Baba kötü mü şu an
Niye abi?
Ha?
yani böyle olmamız? Bence güzel değil mi?
Yok güzel, yok yok.
Ha, değil mi?
Kötü değil, kötü değil de
He. He.
keşke devam edebilseniz.
Edeceğiz.
Hiç umudum yok
Bak keşke de.
M dört var.
ya.
I got supplies.
Neyse.
Duydun değil mi? Bak. Duydun yani Ferhat'ım. Duydun. He.
Edeceğiz edeceğiz.
Anladın sen.
Vallahi anladı anlamadı bilmiyorum. Görünen köyde kılavuz istemiyor bilirsiniz.
Tamam ama biz sizin o şeylerinizi yıkmaya geldik buraya.
İnşallah inşallah. Tamam.
Yürüme gideceğiz, yaya gideceğiz.
Var var şurada var.
Marked a vehicle.
Tamam.
Benim bir araba var ya Tuncay. Geldiğimiz var en azından.
Ha tamam, ikili ama da. Dörtlü lazım bize.
Tam burada var dörtlü.
Ha, iki.
Tamam
Ben, ben alacağım da.
Marked a vehicle.
alalım onu.
O.
üç x isteyen yok.
Tamam. Ya.
No please.
<clears throat> Niye beni üzüyorsun Müjgan? Ni ni ni. Efendim hayatım? Ya. He.
Ferhat şu aracı değişsene ya. Bu araç hep bakta ya.
Geldim.
Burada da bir bot var. Bu tarafa bak. Gel bana doğru.
Bekle Ferhat, bekle bir dakika Ferhat.
Bak şurada. Lan nerede lan o? Tamam.
Faruk niye vuruyorsun bizim saldığımız botları?
Ne? Gel Cemil abi gel.
Tuncay abi niye bizim saldığımız botları vuruyor?
Ha buradan bir şarjör alayım şey.
Bak koskocaman Cemil abi bile salmıyor ya.
Ne diyeyim abi? Ya ne diyeyim işte, o, o da onun terbiyesizliği.
Adam kaç yaşında ya?
O da onun terbiyesizliği. Ne yapayım ben? Ne diyeyim? Bu yaştan sonra ona şey mi öğreteyim yani? Heh. He Ferhat.
Gerçekten ayıp ya. Kınıyorum seni Faruk.
Evet. Ayıp olduğunu söylüyoruz. Sürekli diyoruz ama yok. Faruk. Yakıt bitiyor Faruk.
Benzinliğe yetişir mi?
Sanmıyorum.
Yetişir.
Düzgün sürersen.
Bitti bile.
Şuradan benzin bulalım.
Araba var.
Var mı araba?
Marked a vehicle.
Bende on altı para var. İsteyen var mı?
Yok abi sağ ol.
Yok Cemil Baba, sağ ol.
Kastı biraz ha.
<clears throat> Gelebilirler Cemil Baba.
Gelsinler.
Yok yok, önemli değil, aynen gelsinler de.
Şurada fullleyelim.
Dikkat edelim.
Çocuğum şunu sarı uvaz yapsana ya.
Tamam bir dakika yapacağım baba.
Zahmet olmazsa yapsan abi.
Tamam sıkıntı yok kardeşim.
Uy. Ha mavi yapayım ben onu.
Welcome to my Aston Martin.
Ma mavi.
Araba mı geldi lan?
Mavi daha güzel.
Yok yok araba değil.
Yapsana.
Lan benim sesim nereden mi geldi?
Fark etmez, mavi de yapabilirsin Cemil Baba.
Cemil abi.
Sıkıntı yok Cemil Baba, mavi de yapabilirsin.
Mavi yap abi mavi.
Yok bin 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 bin.
Ya öbürünü yap. Öbürü daha şey.
Ha sür siz sür.
Baksana Neo.
Welcome to my Aston Martin.
Uy.
Biri de
Watch out!
Biri dibimize geldi ha.
burada. Tipimizde değil,
Watch out!
Gitme gitme Ferhat bekle Ferhat bekle.
burada burada.
Ferhat bir gitme, açıktasın.
Ferhat öyle açık gitme.
Oyna la oyna.
Ferhat'ım çok açıksın bak. Abim açıksın.
Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İyi tamam tamam.
Hiç sıkıntı yok abi.
Ben abi arabayı alayım.
Zıplatacağım. Burada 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 burada. Vurdun vurdun.
Welcome to my Aston Martin.
La senden vuramadım ki.
Nerede Faruk?
Burada.
Faruk'un yanında. Het yedi üstteki.
Üstte de mi?
Ha buradaydı, het yedi.
Watch out!
Evet.
Şuradaydı.
Bekle Ferhat'ım, beraber dalacağız. Bekle. Ferhat'ım bekle.
Aynen üstte.
Hadi Ferhat'ım gel.
Bekle patlatacağım onu bekle.
Gel Ferhat'ım gel.
Patlatamam. Geldim abi.
Ferhat'ım yavaş.
Het yedi gene. Body yedi.
Ferhat'ım bir yere kaçtı sanki.
Kaçıyor. Kaçtı
Kaçtı gel.
Kaçtı.
aşağı.
Uç.
Watch
Uçtu
Ha burada, ha
out!
mu?
burada. Aha. Het yedi, body yedi benden.
Tamam.
Burada burada. Önümde.
Ferhat Ferhat düşeceğim.
Çok güzel Ferhat.
Al.
A V M var Tuncay abi gel.
Yok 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 yok. Aa, kullan. Ben
Ha onu benden
sekiz ikisini de atıyorum abi.
şimdi kullanmayacağım.
aldıydı.
Şimdi kullanmayacağım. Çünkü e, şeyler var ya.
Face emekli dedelerin yeri
O A V M'yi benden
Ce
baskan.
aldıydı zaten.
Aynen aynen. Şu an şeyler var ya.
Cemil abi vereyim istiyorsan.
Yok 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 al sen. Na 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 al sen al.
Şu an şu an Ghost var ya. Onun için oynamayacağım. Şu an Ghost var ya.
Bizim arabamız yukarıda mı kaldı burada mı?
Altta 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 getirdim. Aynen Müslüm abicim.
Bizim arabayı yukarı getirdin mi?
Yok yok getirdim getirdim. Ne olur ne olmaz dedim. Onlar basarsa dedim bizi. Hani arabasız kalmayalım.
Ha yok lan nereye bak.
Ya olur da Cemil Baba hiç belli olmaz.
Tek o şöyle
Welcome to my Aston Martin.
Tamam sıkıntı.
Araba, araba sizde. Araba sizde.
Sen, sen sürsene.
Faruk sen sür Faruk. Sür sür burası sür, sen iyi sürüyorsun.
Ya.
Aa, Cemil Babacığım, tamam Cemil Baba sürüyor. Cemil Baba'nın şoförlüğü iyi. Yemin ediyorum şey tarafına giderken
Cemil abi direkt alan ortası ya biz.
Kaslı.
gerçek hayatta da güzel sürüyor arabayı.
Bir taraftan gelen var ha.
Yok hayatım yok.
Ha buralara bir yere gidelim.
Burada dur abi.
Watch out!
Oynayalım istersen eğimde.
Yo, tepenin bir altı dolu. Bir altı dolu. Burayı alırız.
Watch out!
Heh, burada dur abi, ses ses verme.
Motor.
Ya ha bu gel.
Bay şey geldi.
Watch out!
Durdu.
Mirado. Ev geldi.
Havada, havada. Havada
Watch out!
Burada.
vurdum.
Ha. Uçuruyorum onu. Vur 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 vur. Abi vursanıza. Ya burada.
Nereye gitti lan o?
Uçur.
Help!
Abi vursanıza kurban olayım şu adamı ya.
Lan abi.
Adamı uçuruyorum da vurmuyorsunuz ya.
Help!
Abi uçuruyorsun ama senden görmüyoruz ki adamı.
La görmüyorum, görmüyorum ya.
Görmüyoruz. Doğru diyor. Vallahi görmüyoruz. Doğru dedi Cemil Baba.
Vallahi görmüyorum.
Görmedik. Bak, o, bak Faruk'um gerçekten görmedik bak. Yeminler olsun.
O adam devi patlattı ya.
Kurban olduğum hiç uçtuğunu bile görmedik ya. Vallahi billahi bak.
Aha aşağısı.
Gel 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 Cemil abi.
Cemil Baba arabaya,
Dur sis atayım.
Atıyorum sana sis.
arabaya.
Burası
Watch out!
Tamam al, siz atıyoruz, siz siz.
var bak.
Gel. Gel arabalan, arabalan Cemil Baba gene. Arabalan.
Benim benim baygınımla kalktı mı da ben anlamadım.
Ben onu bir tane havada baydım.
Ferhat balkondaydı. Ferhat balkondaydı.
Kalktı
Berat.
Yo yo balkonda değil abi, altımızda şeyde.
Yok balkonda da
Hadi
Aracın orada.
var bir.
Berat Şahmaran'a
Watch
Ha burada, ha
binelim.
out!
burada.
He?
Watch out!
Aa gördüm.
Orada da var.
Abi al alandayız, alandayız.
Kırmızı çatı.
Yerimiz güzel şu an.
Tuncay en iyi yer bura. Her yeri görürüz gelene.
İyi tamam. Tamam sen nasıl nasıl istiyorsan. Nasıl istiyorsan. Problem yok.
Şunu göremedim ya.
Bak kırmızı çatıda abi.
Kaçtı oradan abi. Bak şurada şuraya
Bak kırmızı çatıda görüyor musun? Dev
Watch out!
arabayla geldiydi.
oldu gel. Dev oldu geliyor, dev oldu. Patlatın şunu, patlatın. Direkt M iki yüz M iki yüz Tuncay abi. M iki yüzle patlatırsın onu.
Tamam.
Geri kaç.
Aa bi, bi, bitirdi mi lan?
<laughs> Geri kaç.
Ulan.
Help!
Oo, abi.
Kaldır kendini abi. Abi kendini kaldır.
Adam tamam. Adam full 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 E S vuruyor.
Arka arka geldi.
Full e, bak ben dedim daha gelecek.
Arka geldi.
Gelecek dedim ama. Ama gelecek dedim, gelecek dedim.
Gördün taşta taşta. Baron orada.
Kolunu.
Küfür yok, küfür etme.
Bekle abi. Tuncay abi bekle. Tuncay abi bekle.
Ferhat devam devam.
A Aa onun ya lan. yirmi üç saniyesi var.
Süresi bit.
Geldi, solumuzda adam var.
Devam. Aa taşta taşta taşta.
Ölme sakın abi. beş saniyem var abi. Ölme.
İyi, çok güzel molotof aşağı gitti. Ferhat aşağı gitti biraz. Heh, aşağı fırlat biraz. At bombayı, fazla bekletme. Zaten uzak mesafe.
Ya biliyorum da.
La abi sen ne ara öldü?
Abi Rum tohumu şey yaptı ya bana.
La tut tut tut.
La ölmedi baygın ya.
Rum tohumu bayıldık, bayıldık da Rum tohumu yay. Kurban ol.
Solda lan, solda Ferhat, solda lan. La Ferhat.
altı x'i takmıyor. Ağzını sıçtı bunun oyunu.
La altında altında. Altındaki ağaçta, altındaki ağaçta. Tam önündeki ağaç var ya orada.
Hangisi?
Önündeki ağaç, önündeki ağaç orada. Heh, orada önündeki ağaçta. Heh, orada. Orada.
E, sol geldi.
Ferhat çok aşağı gitme. Aşağıdan eğimden vururlar seni.
Ha bunun tohumuna bak ya.
Aa bu da onlardan herhalde.
Ha.
Şeydeki.
Geliyor. Geliyor, geldi gel.
Geldi abi önümüzde.
Yukarıdaki.
Ferhat taşın üstüne çık, görürsün eğimde bir yerde herhalde. Sağda.
Watch out! Help!
Adamsın abi.
Bu çocuklar bunlar.
Arkana buggy geldi. Ya abi neler yapıyor ya? İyi, Tuncay abi neler yapıyor?
Bekle abi.
O birleş almış lan bu.
Ya Tuncay abi efsaneleşiyor şu an.
Hadi bir dakika. Yayını izlemeseler var ya. Yayını.
Oğlum hile olması, hurda olması yani izlemeseler var ya. Tuncay abi neler neler yaptı. Ey gidi. Helal olsun abi.
Sanki orada adam vardı.
Bot da vurmadı ha hiç. Senin gibi Faruk.
Hı? O zaman.
Bot da vurmadı senin gibi.
Abına bak abına.
Onu bırakacaktım bence.
bir versus iki kaldı. Tepedeler. Ha geliyor.
Hadi abi.
Dur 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 dur. Sakin.
Ama bir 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 kaldınız. Bu Arap'ın bir tane arkadaşı kaldı. Oydu işte. Bir de diğer.
O Arap bayıldı mı ki?
E bayıldı o. Tuncay bir çekti onu.
Ya zaten bir bir öyle kalmaz, öyle olmasa onlar gelirdi bunun üstüne.
Bence eve uçar o.
Abi uçabilirsen hep aynen eve uç.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kurban olayım bir dakika. Aha.
Tamam dur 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 dur.
Alan verdi abi. Abi niye oraya gidiyor?
Tam da şurası.
Farkındayım.
Aa tepede tam alan çizgisinde. Tepe tepe tepe.
Tepede tepede sol abi.
Sol, sol biraz daha tam, o tam önüne bak. Biraz sağ biraz sağ. Aşağı doğru geliyor. Ha aynen o istikamet.
Ha o işte abi.
Tamam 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 bir dakika.
Ha uçtu uçuyor uçuyor uçuyor.
Uçsun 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 Cemil baba.
Havaya bak uçuyor.
Tamam o konacak ya. Dur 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 sağlam konmayacak
Vur abi vur vur vur.
Dur yere dur yere düş.
bekle. Dur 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 dur.
<laughs> Yeah, helal
Sağlam. Efendim hayatım.
Helal olsun lan.
olsun.
on üç ki.
Bence o ev tarafında Tuncay.
Büyük ihtimal olabilir Cemil baba.
Yanıltmayayım seni ama.
Tamam.
Evet, diğer taraflardan olsa şimdiye atardı sana. Önce evin oradadır.
He gülüm?
Burun tohumu kaldı değil mi?
Ha yok yok.
Aa orada, aa orada gördün.
Önümde mi?
Gördün mü adamı?
Yok.
Kar garajın solunda. Yok yok garajın solunda hemen. Duvarda.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı avradını.
Çok güzel bomba.
Ah.
Bir
Çok tuttu.
Ama süresi.
tane daha.
Çok çok süreyi tuttum.
Sana samanlık alsan karşıya geçip var ya.
Tren rayının diğer tarafına uçsan.
O samanlığı alsam var ya.
Çok iyiydi de ama işte he.
Aha.
Orada vur. Alttan vurursun,
Vur vur.
Canı bir,
Dur
alttan vurursun.
helal.
dur görünmüyor görünmüyor.
Ya. Helalsin abi.
La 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 la
Bıçak, bıçak.
Yumrukla.
la.
Piçi.
Hı.
La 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 la.
Allah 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 Allah.
La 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 la.
Sana helal olsun.
La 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 la.
Rum tohumuna sokayım Rum tohumu.
Sana helal olsun lan.
Helal olsun abi vallahi gerçekten.
Yardırdı adam ya. Hadi sen.